Boho çantayı örmeye devam ediyoruz. Bu minik olanı. Ee, tabii ki de daha da mini örülebilir. Şu iplikleri kullanarak ve sıfır nokta elli ya da altmış milimetrelik, e, milimlik tığlarla çok daha mini örülebilir. Ben videoda da daha rahat gözüksün diye bu kanaviçede kullandığım D M C'nin ipliklerini kullandım ve sıfır nokta seksen milimetre ile ördük bunu biliyorsunuz parçalarını. Yalnız ben şimdi bunu, e, bir tane de normal boyutta ördüm. E, şöyle size ölçü olarak göstermek istiyorum. Bunun mesela bir karesi üç buçuk santim gelirken ince ipliklerle bunun bir karesi altı santim oldu. Yani normal iplikle ördüğünüz zaman bu model bu boyutta çıkacak. Bunun için de periye kullanabilirsiniz. Katanyalarınızı kullanabilirsiniz. Etrofil cins kullanabilirsiniz. Esneme yapmayacak sert dokuda bir iplik kullanırsanız çantalarınızı örerken çok daha uzun ömürlü olur ve özellikle karelerde bakın bu taş gibi sert bir şey oldu. Benim de istediğim bu zaten. Çünkü çanta esneme yapacak ve ne kadar az esneme payı olursa o kadar uzun ömürlü kullanılacak. Şimdi eğer bu, e, size ufak geliyorsa bu mesela şöyle ölçelim. Bitmişini şöyle kabaca hesaplarsak yaklaşık on dört santim on dört santim bir kare gibi bir şey olacak. Eğer bu size ufak gelirse etrafına geçtiğiniz rengi birer ikişer sıra daha arttırabilirsiniz. Ondan sonra birleştirme yapabilirsiniz. Bunu örerken de ben iki numara tığ kullandım. Ee, normalde bunları, e, daha döküm döküm durması için iki buçukla üçle örüyoruz ama biz sıkı sıkı bir şey istediğimiz için çanta formunda iki numara tığ, periya, etrofil cins ve, e, bunun gibi sert yapılı katanya gibi ipliklerde gayet yeterli olacaktır. Şimdi, e, bunu birleştirmeyi göstereceğim. Yine aynı şekilde birleştiriyoruz. Şöyle dört parçayı artı şeklinde önce bir birleştirmemiz gerekiyor. Bunun içinde aynı parçaları, dış yüzeyleri dış tarafta kalacak şekilde şöyle karşılıklı alıyorum ve Tam köşe noktamdan ipliğimi geçiriyorum. Birleştireceğim ipliği. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Birleştirmek için binlerce farklı yöntem var. Ama bizim burada istediğimiz, elinize aldığınız zaman göreceksiniz. Bakın şöyle göstereyim. Bu motifte popcorn kullandığımız için bunun bir çıkıntısı var. Bir yüksekliği var karenin. Yüksek yüksek. O yüzden bu birleştirme yöntemiyle de biz hemen hemen aynı yüksekliği elde ediyoruz ve çantada bir bütünlük sağlıyoruz. Eğer bunu başka şekilde içte kalacak şekilde C C'lerle ya da alttan sadece blolardan birleştirseydik o zaman çiçekler çok fazla üst yüzeyde kalırdı. O da göze çok hoş gözükmeyebilir ama bu yöntemle şöyle de göstereyim. Çiçeklerle hemen hemen aynı yükseklikte bir birleştirme elde ediyoruz ve çok tatlı duruyor. Köşe noktamdan ipliğimi bağladım. Bir zincir çektim ve bu köşe noktalarıma iki tane sık iğne yapıyorum. Tamamen sık iğne ile birleştiriyoruz. Bütün trabzanların tepesine karşılıklı olarak sık iğne ile birleştireceğim. Sona kadar sık iğne ile gidiyorum. Son birleştirme yerimde, köşe noktama geldiğimde yine iki tane sık iğne yapıp bu iki parçayı birleştirmiş olacağım. Bunu böyle devam edelim. Diğer parçaya geldiğimizde diğer iki parçayı da nasıl ekleyeceğimizi hemen görelim. Karşılıklı olarak tüm trabzanların tepe noktasından ikisini birden alarak şöyle de karşı taraftan belki kontrol ederek daha rahat olabilir. Sadece sık iğne ile birleştiriyorum. Köşe noktama geldiğimde yine buraya iki tane sık iğne yapıyorum ki şurada bir keskin çizgi sağlayabileyim. Sonrasında yine diğer iki parçamı dış yüzeyleri dış tarafta kalacak şekilde aldım. Aynı şekilde birleşim noktamdan geçirdim ipliğimi ve hiç boşluksuz, zincirsiz ipliğimi geçiriyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. İki sık iğne boşluğuma, her trabzanın tepesine birer sık iğne yaparak burada ipliğimi kesip bitiriyorum.
Burayı yaptım, dikine birleştirdim, ipliğimi kestim, sakladım. Tekrar burayı artı şeklinde birleştirebilmek için ipliğimi tekrar köşe noktalarımdan taktım. Köşeye iki sık iğne, tüm trabzanların üzerine iki sık iğne yaptım. Son trabzanımdan sonra bu parçanın üzerinde yine zincir boşluğuna iki tane sık iğne yapıyorum. Ve burada ipliğinizi birazcık sıkı sıkı tutarak bunun üzerinden direkt karşı tarafa geçiyoruz ve karşı tarafın zincir boşluğuna yine iki sık iğne yapıyoruz. Arkasından tekrar trabzan tepelerinden sık iğne ile birleştirmemizi yapıp parçamızı dörtlü hale getiriyoruz. Şimdi iki parçamı da ön yüz ve arka yüz iki şekilde, ikisini de eşit şekilde birleştirdim. İpliklerimi temizledim. Burada mecburen ipliğimizi kesmek zorundayız. Çünkü her şekilde ortada kalıyoruz. Etrafını geçmek için biz bir kenardan başlayacağız. Ortada kaldığımız için ağız kısmında ayrıca geçeceğiz ve buraya da minik minik pikolar yapacağımız için mecburen ipimizi kesiyoruz ve bir taraftan şunları şöyle kapattığımız zaman yine bir taraftan etrafını geçerek çantamızı aslında bitirmiş olacağız. Eğer bu sizin için kendinize örecekseniz çok ufaksa dediğim gibi tığ numarasıyla bu ipliklerle gösterdiğim bu ipliklerle çok fazla oynayamadığınız için motifin, karenin ölçüsü çok fazla değişmeyecektir. O yüzden e, tığ numarasıyla değil de motifi etrafına birer ikişer sıra daha ekleyerek ancak büyütebilirsiniz. O şekilde daha büyük bir çanta elde edebilirsiniz. Eğer eni olan bir çanta istiyorsanız bunun içinde bu kısma dört ya da beş zincir çekip git gel şeklinde ince uzun bir parça örerek üç kenarından ölçerek eşit uzunlukta bir parça örerek buna bir derinlik katabilirsiniz. Ama bu çantanın e, bence şu halini çok da bozmaya gerek yok. Zaten bunlar süs çantalar, aksesuar olarak kullanılabilecek şeyler. E, motifleri mesela büyütebilirsiniz. Bunu dörtlü değil de dört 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 on altılı yapabilirsiniz. O zaman mesela şöyle düşünün, iki tane de şuraya gelecek. O zaman kocaman bir çantanız olur. Daha da büyük derinliğe sahip olursunuz. Ama biz burada e, miniğin normal iple nasıl olduğunu da görmek için bunu ördüğüm için ben çok da önemli değil benim için. Zaten süs olarak kullanacağımız bir şey bu. Şimdi bunun etrafını minikte olduğu gibi yine sadece sık iğne ile kapatıyorum. Bir kenardan başlıyorum. Ağız kısmını ayrıca gidip geleceğim. Önce şu üç kenarı bir sık iğne ile kapatmam gerekiyor ki e, çantama formunu verebileyim. Sıkıca ipliğimi bağladım. Yine zincir boşluğuma bir zincir çektim. İki tane sık iğne yaparak başlıyorum ve aşağıya kadar tüm trabzanların tepesine e, karşılıklı gelecek şekilde birer sık iğne yapıyoruz. Üç kenarını sık iğne ile geçiyoruz.